Merhaba, SanatKale programına hoş geldiniz. Alanında uzman sanatçı ve akademisyenleri konuk ettiğimiz programımızın bu bölümünde konuğumuz Seramik ve Cam Bölüm Başkanı Profesör Doktor Fatih Karagül hocamız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Seramikçiyim. Fakültemizin ilk personeliyim. 99 yılında göreve başladım. Çanakkale'yi seviyorum. Çanakkale'de yaşamak hakikaten keyif veriyor ve burada çalışmaktan mutluyum. Elimizden geldiğince eğitimimizi ve işte nasıl derler, sanatla alakalı çalışmalarımızı hem akademik anlamda hem sanatçı kimliği anlamında gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu yüzden Çanakkale'de yaşamak ekstra bir artı daha sağlıyor bize. Çünkü Çanakkale'nin sahip olmuş olduğu kültürel, arkeolojik, tarihsel ve mitolojik veriler çok önemli. Ben kendi adıma doya doya bu verilerden yararlanabilmeye çalışıyorum. Kimi zaman yararlandığımı hissediyorum. O zaman yaptığım çalışmalar hakikaten daha iyi oluyor. Gençlere de bu yönde bir çalışma yapmayı yöntem olarak öneriyoruz. Çünkü bu üzerinde yaşadığımız topraklara bir borcumuz var. Biz de bu borcu nasıl öderiz? Ancak sanat aracılığıyla ödeyebiliriz. Seramik de bunun en güzel ifade biçimlerinden bir tanesi bence. Tarih öncesi çağlardan beri varlığını sürdüren, teknolojinin de içerisinde bulunduğu, çünkü seramik bir teknoloji gereksinimi olan bir üretim dalı, bir iş kolu, bir zanaat türü ve günümüzde de bir sanat dalı. Dolayısıyla resim yokken, grafik yokken, tekstil yokken seramik vardı. İnsanlar seramik üretmeyi keşfettiklerinde bir devrim yaşadılar ve günümüze kadar da bu bir şekilde inkişaf ederek gelmiş oldu. Varsa konuyla ilgili soracağınız, çünkü hızlıca bir şeylerden böyle bahsederken arada soru işareti oluşturabilecek noktalar oldu.
Olacak hocam sorularım. <laughs> Sizin ilk seramik alanına yöneliminiz nasıl oldu peki?
Evet. Öğrenci olarak başladım. Benim halam da rahmetli Makbule Karagül akademi mezunudur. Ben doğduğum sene o mezun olmuş 1971 yılında Adnan Çoker Atölyesi'nden.
Halamın bir oğlu var. O da benden 3 yaş küçük. Erdal Kara, o da Mimar Sinan Üniversitesi'nde doçent şimdi, Lito atölyesinde. Bizi böyle toplardı, boyalarını verirdi, malzemelerini sunardı. Konu verirdi hatta, işte bahçedeki akasya ağacını çizin. Ama bu akasya ağacı hakikaten tuhaf bir akasya ağacıydı. Çok biçimsiz bir yerden çatal yapmış. Böyle hiç budanmamış, kendi kendine tabiatın artık şekillendirmesiyle o anki haline gelmiş. Biz onu oturduk çizerdik, kışın çizerdik. Kışın dökülür tabii, yazın çizerdik. Çok kez çizmişliğim vardır o ağacı. Ve bunun gibi işte evinde dekorasyon amacıyla kullanılan, zamanında işte akademideki arkadaşlarının şekillendirip hediye ettiği ahşap heykeller vardı, seramik heykeller vardı, taş heykeller vardı. Bunları çizdirirdi. Bunları çize çize işte hani diyorlar ya sanatçılara soruyoruz ne zaman işte müzik eğitimine başladınız? Ben çocukken hakikaten durum benim için de geçerli. Kendimi bildim bileli bu sanat kitaplarıyla, sanat nesneleriyle, yağlı boya kokularıyla başladı. Ama akademik eğitim olarak 90 yılında Mimar Sinan Üniversitesi Seramik Cam bölümünde başladım. Mezun oldum. Akabinde yüksek lisansa başladım. Mezun oldum. Akabinde sanatta yeterliğe başladım. Yani Mimar Sinan'a benim girişim 90, çıkışım 2002'dir. 2002'de de zaten burada çalışıyor idim araştırma görevlisi olarak. Bir kısmı iç içe geçti durumların. Öyle çok ünvana değer vermediğimiz için akademik ilerlemeleri biraz savsakladığımı fark ettim zaman içerisinde. Çünkü bazı genç arkadaşlar böyle koştura koştura bir şeyler yapıyorlar. Ben hazmetmeyi seviyorum. Beslendiklerimle rahat rahat sindireyim. Ondan sonra nasıl olsa gelecek olan geliyor yani. Telaş etmeye gerek yok. Şu an hasbelkader profesör olarak çalışıyoruz. Bölüm başkanı da olduk. Daha önce de olmuştuk ama hakikaten yani bu ünvanlar, şunlar bunlar hepsi geçici mevzular. Çok da memnun muyum? Değilim. Sonuçta birisini yapması gerekiyor. Dekanımız da şu aşamada bunu uygun görüyor.
Fakültemizin ilk hocalarındansınız bildiğim kadarıyla.
Evet, göreve başladığım Kasım ayıydı. Çok iyi hatırlıyorum. 1 Kasım olabilir. 99 yıl, geçen yüzyılda. Öğrencilerimizin bir kısmı henüz daha doğmamıştı o tarihlerde.
Bir geldim böyle kupkuru bir sandalyenin üzerinde bir sene oturdum. Ne odamız ne masamız var. Şimdi göreve başlayan arkadaşlar tek kişilik odalar istiyorlar. Onlar sanki içi çok dolu dolu bir şeyler üretecekler de bilemiyorum tabii. Üreten de vardır. Biz yani sabretmeyi de bildik. Çileyi de <laughs> çektik açıkçası. Ama hakikaten o zamanlarda var olan atölyeler bizi kurtarıcı olarak görüyorduk. Seramikçi olduğumuz için işte geç saatlere kadar çalışabiliyoruz. Okulda o zamanın yönetiminde sağ olsun zaman mefhumu gütmeden çalışma gibi bir anlayışı vardı. Biz de bu anlayışı benimsedik zaman zaman. Geç saatlere kadar çalışıyorduk. Bu öyledir yani seramikçi için öyledir. Çünkü bir tarifi yoktur yapılacak şeyin.
Hı hı.
Başlarsınız, ne zaman biteceğini aşağı yukarı kestirebilirsiniz ama sizin o gün yapmanız gereken süreci tamamlamadan çıkmanız ertesi gün için problemler doğuracaktır. Bilgisayarda save düğmesine basıyorsunuz. İstediğiniz zaman devam edebiliyorsunuz ama seramiğin öyle bir düğmesi henüz icat edilmedi. Eden de zaten eminim çok meşhur olur. Neyse lafı uzatmayalım. İşte hep atölye ağırlıklı bir şeyler yapmak isteyenler için imkanlar, olanaklarla kısıtlı. Tabii ki gönül ister böyle aydınlık, ferah atölyelerde çalışalım. Günün birinde söylediler işte bize, size fakülte binası yapacağız. Çok sevindik. Gözümüzde canlandırdık. Ben kendi okuduğum akademiyi düşünüyorum. Yüksek tavanlı, aydınlık mekanlar, deniz kenarında bir bina. Şimdi sahip olduğumuzla kıyaslanınca müthiş bir sükûtu hayal ama olsun, hiç yoktan iyidir. Misafirlerimizle birlikte güzel güzel geçiniyoruz. Huzurlu bir şekilde üretim yapıyoruz.
Çok da fazla üretiyorsunuz. Çok fazla çalışmalarınız var hocam. Sergileriniz, projeleriniz.
Evet, dönemsel olarak yoğunlaşıyorum. Çünkü kendi yaptığım çalışmalar daha önce de bahsettiğim gibi yani kente ait, bu kentin şimdisi, öncesi ve mitolojisiyle alakalı araştırma yapmadan ben bir şeyler yapamıyorum hakikaten. Çünkü belli bir yoğunluğa ulaşması gerekiyor insanın zihinsel ve bilgi anlamında. Mesela Troya diye bir sergi yaptım. Ve yani o sergiyi yaptıktan sonra şöyle bir inceledim. Dedim ben ne zamandan beri Troya ile ilgili çalışıyorum? Yaklaşık 92 yılında başlamışım öğrenciyken ama yüksek lisans yaparken işte 95 yılında biraz daha derinlemesine girmişim. Hasılı kelam 20 küsur senelik bir Troya araştırmam var.
Daha da fazla oluyor. Yani 20 seneden daha da fazla oluyor. Şimdi öğrencilerimize bunu anlatıyoruz. Öğrenciler itiraz ediyor. Biz zaten kaç yaşındayız? 20 sene nasıl işte araştırma yapalım? Tabii ki herkes 20 sene araştırma yapmak zorunda değil ama en azından bir 6 ay bir süre zaman geçmesi gerekiyor. Kalkıp da işte 3 günde bir makale yazmak gibi değil seramik üretmek ya da yağlı boya tablo üretmek.
Tabii.
Orada da save düğmesine basıyorsunuz ya da kitabınızın arasına kalemi koyup kapatabiliyorsunuz. Ama sanat icrasında öyle değil. Benim üzüldüğüm nokta akademik anlamda bizim bu yapıtlarımızın değerlendirilirken işte hep böyle proje endeksli, hep böyle yayın endeksli, hep patent endeksli bir takım şeylere dönüşmesi beklenirken sanatta böyle bir şey yok. Zaten bakın yani bir makale yazmak için ben 15 günde onu kotarabiliyorum istediğim zaman ama 15 günde ben bir yayından alabileceğim puan kadar seramiği üretip sergi açamıyorum. Benim en az 6 ay, en az bir sene sırf üretimim var. Onun öncesinde artı 20 sene altyapı olması gerekiyor. İşte gökyüzündeki bulunmuş yıldızları tekrar bulmak için ben elime işte dürbünü diyeyim alıp bir şeye, seramiğe bakmıyorum. Yani onu kırıyorum, kesiyorum, biçiyorum. Her türlü prosesini kendim yapıyorum. Seramiği seramik olarak yapabilmek için gerekirse fırını bile inşa ediyoruz biz. Ama işte o dürbünü ya da teleskopu hazır alıyoruz. Öyle değil mi? Yani o gözlemi yapabilmek için.
Tabii.
Ya da ne bileyim boyamızı kendimiz yapıyoruz. Çamurumuzu kendimiz yapıyoruz. Bir ressam gibi hazır tüpten boya alıp da onu kullanmıyorum. Kullanabilirim de ama kullanmama lüksüm var ve ben o lüksü tercih ediyorum.
Mühendislik kısmı da var yani.
Evet, mühendis, anorganik kimyayla iç içeyiz. İnsanların çoğu bunu bilmiyorlar. Tasarımla, üç boyutlu modellemeyle, CNC'lerle iç içeyiz.
Hı hı.
Sabahleyin kalkıp yüzümüzü yıkadığımız lavabo da bizim eserimiz. Lavabodan sonra oturduğunuz klozet de bizim eserimiz. Karnınızı doyurmak için kullandığınız suyunuzu, kahvenizi içmek için elinize aldığınız, gülümserken ışıl ışıl beyazlıklar içinde porselen dişlerinizle baktığınız seramiğe dair her şey bizim alanımıza giriyor. Uzaya gidip dönen mekiklerin dış kaplaması dahil, ilaç sektöründe, ecza sektöründe kullanılan pek çok kardeş kimyasal bu işin içerisinde. Biz yalnızca çanak çömlek üreten sıradan aslında basit zanaatkarlar olarak görülüyoruz. Öyle olması da belki daha iyi çünkü Neolitik çağdan beri Çatalhöyük'te bu işi yapan insanların torunlarıyız biz.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz felsefesinin de en güzel temsilcileri olduğumuzu düşünüyorum. Ateşle yanıp küllerimizi yeniden değerlendirebilen bir meslek grubuyuz. Çünkü seramikçilik bir recycling, geri dönüşüm aslında. Hiçbir malzemeyi tamamen tüketmiyoruz. Toprak piştiği zaman geri dönülmez bir hale gelse de onu kırıp başka toprakların içerisine katarak yeniden değerlendirebiliyoruz. Bu yüzden geri dönüşüm adına seramik ve seramikçilik çok önemli. Plastik gibi ya da işte diğer sentetik materyaller gibi çevreye zarar vermeyen ürünler üretiyoruz. Bunların sayısı çok fazla arttırılabilir. Günlerce konuşmak icap eder. O yüzden seramikçi olduğum için çok mutluyum. Kendi adıma seramiği seramik olarak düşünürken aslında bir malzeme olarak düşünüp bununla 2 ve 3 boyutlu çalışmalar üretiyorum. Örneğin işte yaptığım çalışmalar aslında bir heykel. Her ne kadar bu heykeller günümüzde işte insanların albenili, ticari anlamda karşılık bulabilmesi için satılabilirliği yüksek heykeller olmasa da benim için hakikaten arka planı itibariyle, tasarım yönü itibariyle önemli. Çünkü ben almış olduğum eğitim gereği hakikaten öncelikli görevimiz tasarımcı olmak. Bu tasarımı yaparken işte tasarım prensiplerini uygulamamız gerekiyor. Bir fayda sağlaması gerekiyor. En azından insan ruhuna hitap eden estetik bir nesne olması gerekiyor. Ya da orada kiç olmayan ama itici bir şey de olabilir. Çünkü ben işte kimi zaman ailemdeki insanların değerlendirmesiyle evladım bir günde güzel bir şey yap da görelim <laughs> diyorlar. Benim yaptığım şeyler güzel değil. Bir çiçek yapmıyorum, bir böcek yapmıyorum. Ne bileyim işte insanların hoşuna gidebilecek bir balık yapmıyorum. Balık yapıyorum ama balıklarım benim balıklarım. Çanakkale'den, denizden çıkan balıklar. Gemilerim var. Gemiler kendi gemilerim. Hiçbir zaman böyle işte Karadeniz'de bir taka ya da Boğaz'da üç direkli bir yelkenli yapmıyorum. O gemileri yaparken neden yaptığımın hesabı da aslında antikite ile bağlantılı. Özetle yani seramikten yapmış olduğumuz bu heykelleri bronzdan da yapabiliyoruz. Birazcık ucundan bulaştık, bronza da giriştik. Heykeltıraş Yunus Tonkuş'un atölyesinde eşimle birlikte bir dönem çalıştık, sağ olsun. Babacan tavrıyla bize güzel şeyler öğretti. En büyük hedefimiz Çanakkale'de bronz dökümle üretim yapılabilecek bir atölye oluşturabilmek. Maalesef fakültemizde heykel bölümü yok. Var olan bölüm zamanın idarecileri tarafından kapatıldığını öğrendik. Öyle uygun görmüşler. Ama ben yeniden açılması için dekanlığa dilekçe yazdım. Umarım bir günün birinde heykel bölümümüz olur ve bu bizim kardeş bölümümüz aslında. Heykel ve seramik birbiriyle paralel yürüyen, ta paleolitik çağdan itibaren varlığını sürdüren en önemli ifade biçimleri.
Hı hı.
Dolayısıyla Çanakkale kent olarak aslında bunun göbeğinde. Kalkıp da işte yurdun başka yerlerinde esin kaynağı aramaya hiç gerek yok. Köken aramaya, bir şeyleri yakıştırmaya hiçbir şey gerek yok. Zaten biz buradaki antik kentlere şurada bir toparlasak, ben İstanbul doğumluyum. Her gün Bakırköy'den işte Fındıklı'ya okula giderdim. O kadar mesafe alanında burada bir seyahat yapmaya en az 3 tane antik kente ayağınız değecek, kolunuz bacağınız çarpacak. Ama İstanbul'da zaten büyük bir antik kentin tepesinde yaşarken hiçbir şey bilmeden yaşayıp gidiyorsunuz. Dolayısıyla bu kaynakları kullanmak lazım. İşte kazılardan çıkan mimari elemanlar var. Küçük ve büyük boyutlu taşınabilir eserler var. Bunların restorasyonları gerekiyor. Restorasyon bölümümüz yok. Oysa ki güzel sanatlarda böyle bir bölüm olması gerekiyor. Heykel bölümü olması gerekiyor. Heykeltıraşlar kazı alanları için, arkeoloji bölümleri için olmazsa olmaz. Ben 6 sene Asos kazısında gönüllü olarak çalıştım 92-97 yılları arasında ve bu sayede kendimi geliştirebildiğime inanıyorum. Çünkü
Hocam, tematik çalışmalarınızın bu konuyla bağı var mı?
tabii tabii ki, tabii ki. Yani bir virüs gibi girdi içime öğrenciyken ve o virüs giderek yayılıyor.
Troya'yla?
Yani vücudun diğer organlarına da sirayet ediyor. Bir gün patlayacak ama nereden patlayacak bilmiyorum. Onun aşısı da yok Covid gibi. <laughs> Olsa da 6 ayda bir olmak gerekecek eminim. Dolayısıyla işte Çanakkale benim için yaşanılması, beslenilmesi, ilham alınması çok keyifli olan bir kent. Buradan başka İstanbullu olduğum için İstanbul'a gider miydim? Gitmezdim. Çünkü ailemi görmek için İstanbul'a gittiğimde dönüş gününü iple çekiyorum. Çanakkale'ye geldiğimde de eşimle birlikte kendimizi hemen deniz kenarında bir mekana atıyoruz. Akşam bile olsa en azından işte mehtabı izliyoruz. O anki ortam neyi gerektiriyorsa o şekilde davranıyoruz.
Böyle yani. Sorularınız <laughs> varsa devam edelim.
Hocam ben süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum ama yetmedi.
Pekala.
Sizi bir kez daha konuk alalım bence.
Evet. Olabilir. Çalışmalar üstünden konuşabiliriz. Çanakkale ile çalışmalarımı nasıl ilişkilendirdiğim hakkından konuşabiliriz. Çünkü her birinin bir hikayesi var. Bize hikayeci olmamak öğretildi ama arkasındaki verinin ne olduğu da hakikaten artık günümüzde çok önemli. Hikaye satmıyoruz, tasarım satıyoruz. Alıcıları atölyemize <laughs> bekliyoruz.
Çok sağ olun hocam. İyi ki geldiniz. Çok güzeldi sohbetimiz.
Teşekkür ederim davetiniz için.
Yine bekliyoruz sizi.
İyi günler.
SanatKale programımızın bu bölümünün sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.